Kurban oldum. Ne arıyorsun? Ders çalışıyor mu? Ben de senin için çalışıyorum. Şu an video çekeceğim. Ve sen de bunu izleyeceğin. Canlı canlı değil ama beni sonradan izlediğinde de ben mutlu oluyorum. Aşağı yorumdan yaz. Saçını başını yondurma bana. Şimdi öğreneceğiz. Oğlum biz noktalamayı işledik. Noktalamanın ÖSYM analizini yaptık. Şimdi ne öğreneceğiz? Şimdi öğreneceğimiz şey soru çözecek. Gel. Şimdi benim sorularım üzerinden video ders sonunda takip edebilirsiniz. Tık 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 tekrar yapacağız. Hocam bu noktalama, bak şimdi soruya ne diyor? Bu parçadaki noktalama işaretlerinden hangisi yanlış yerde kullanılmıştır? Hadi başlayalım. Avrupa'nın en yüksek dağı Mont Blanc'ın. Ya bir defa burada kesme işaretinin kullanımı doğru abi. Herhangi bir sıkıntı yok. Özel hayata gelen ek kesmeyle ayrılır kardeşim. Eteklerinde bir kış cenneti. Apav, iyi de kardeş cümle tamamlanmamış. Üç noktanın kullanımı gayet normal. Doğru. Kartallar havada görkem daireler çiziyor. E, yüklem var. Nokta da doğru. Sonra devam ediyorum. Sizce herkesin mutlu olacağı bir yer değil mi? Aa, şapşik. Soru da soruyor. Peki hocam. Virgül neden yanlış? Gel şimdi sana virgülün neden yanlış olduğunu göstereyim bak. Virgül niye yanlış? Şurada. Yabancı dilim acayip iyidir. Küçük ama apo kız ölürüm. Aa, burada bağlaç var mı? Var. Lan bağlaç zaten sözcükleri cümleleri bağlamıyor mu? Evet. Bağlacın yanına bir daha virgüle gerek yok. Notunu al. Bağlaçlardan önce ya da sonra virgül kullanılmaz. <laughs> İki. Geldim. Klasik bir ÖSYM modeli. Ve ayraçlara sırasıyla hangileri getirilmelidir diye sormuşum soruda. Hadi bakalım. Açıklayıcı şemalar. Ayrıntılı anlatımlar. Bir defa şurada açıklayıcı şemalar, ayrıntılı anlatımlar ve bilimsel terimler derken örnekleme var mı? Var. Peki o zaman ne gelecek? Virgül. O zaman tıtıtık, tıtıtık, tıtıtık. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Terimlerin açıklandığı bölümler temel bilimsel ilkelerin anlaşılmasını kolaylaştırıyor. Şimdi bölümler derken yanında da tekrar hoppala. Şimdi şurada virgül var. Bilimsel terimler açıklandığı bölümler temel bilimsel ilkelerin anlaşılmasını kolaylaştırıyor. Peki bu ortada bir gruplandırma ya da şematik bölme var mı? Yok. E o zaman oraya yine ne gelecek kardeşim? Virgül. Bıttık. Tamam. Hocam çok güzel. E cevap çıktı zaten. Ama biz devam edelim.
Kolaylaştırıyor. Ne gelecek? Nokta. Olayı zaten şuradan da çıkarabilirdiniz. Peki hocam, deneyin başlıklı bölümler. Özel bir kelime ya da özel ad vurgulanacaksa o zaten tırnak içine alınacak. Olayımız bu. Tamam. Geldik. Soru üç. Noktalama işaretinin hangisi kullanımı doğrudur demişim burada soruda. Hiç arkasına bakmadan koştu. Normalde örnekleme olmasa ya da sıralama, bu büyük harfle başlasa koştan sonra ne koyacaksın abi? Noktayı koyacaksın. Ama burada koştu, koştu. Virgüller doğru. Ve cümle, örnekleme, sıralama devam edebilecekse üç noktanın kullanımı da doğrudur. Cevap Adana. Peki hocam diğerlerinde yanlış olanlar ne? Gel. Bak ben sana noktalama işaretleri birinci videoda dedim ki on üçüncü ve on dokuzuncu yüzyıllar demeyecek. Ne diyecek abi? on üç ve on dokuzuncu yüzyıllar. Yani peş peşe gelen sıra sayılarında nokta sadece en sondakine gelir diye yazdırmıştım nokta anlatırken. Evet, seninle beraber maviliklere, umutlara bir defa iki tane noktalı virgül olmaz. Ne demiştik? Virgül varsa noktalı virgül. Hoppa. Evet, hayırdan sonra virgül gelecek. Devam. Fadil Rıfkı Atay, Tuna Kıyıları, Remzi Kitabevi, İstanbul bin dokuz yüz otuz sekiz. Adresler tarif edilirken slashlar koyulur, eğik çizgiler. Ama bin dokuz yüz otuz sekizden sonra niye nokta koyuyorsun ki? Yıldan sonra nokta koyulmaz adresler yazılırken. Veli toplantısı okul ana baba günü. İkilemelerin arasına hiçbir işaret gelmez. Tık. Aslında ben sana bir soruda birden fazla madde anlatıyorum farkındaysan. Bu bizim için önemli. Geldik dört. Hangisinde virgülün kullanıldığı yer yanlıştır? Ancak yemekte bir karara vardı. Arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak kararı söyledi. Vardı, yüklem. Söyledi, yüklem. İki tane yüklem arasına girdiğinde ne yapıyor demiştik? Sıralı cümleleri birbirinden ayırıyor. Doğru. Japonya'da sekiz virgül iki şiddette deprem olmuş. Peki sayılar bildirilirken mesela ondalık sayılarda arada virgül kullanıyor mu? Evet. Efendiler diyor. Burada seslenme var. Seslenmede duygu bildirende ne gelmeliydi? Ünlem. Ama yanında ne var? Küçük harf var. Eğer küçük harf varsa ne gelecek? Virgül. Ha, O zaman doğru. Ama bak bilirsiniz ki hayat demek mücadele ve müsaademe demektir. E burada fıçık fıçık sıralama var, virgül doğru. Geriye doğru döndü ve annesine. Burada büyük diyaloglar varsa ve uzun çizgi kullanılmışsa uzun çizgiden önce virgül kullanılır. Ve eğer tırnak işareti yoksa alıntı söz virgülle bitirilir. Virgülün birinci maddesini anlattım videolarda. Aç da izle! Orada anlattım. Sana dedim ki ÖSYM analizinde anlattım. Hem hem iki bin yirmi bir yılında sordu değil mi? K P S S'de. iki bin yirmi dörtte de ne sordu? T Y T'de. Ne ne hem hem ya ya. Bağlaçların arasında virgül gelmez. Ya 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 senden güzel ben ben. Örnek veriyorum. Hem suçlu hem güçlü gelmez. Ne benimsin ne kara toprağı. Ama yok neydi lan o? Aman. Ne ayranım dökülsün ne incinsin. Gelmez. Ya benimsin ya kara toprağın. Gelmez. Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun. Ne sen yorgun ne de ben yorgun. Kederli bir akşam uyumuşuz hepsi bu. Hangisinde virgül kullanılabilir? Bakıyorum. Bir. Kalkarak. Kalkarak dediğinde cümlede bir tane zarf fiil var değil mi? Fıçı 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 hands up. Fıçı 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 hands up. Cümlede bir tane zarf fiil varsa asla virgül gelmez. Ele. Sesi oldukça tiz geliyordu. Lan tiz geliyordu derken. Niye tizden sonra virgül kullanılsın ki oğlum? Zaten o da zarf görevinde lan. Geç. Alnındaki ter damlalar da gerginliğini saklamıyordu zaten. Oğlum saklamıyor zaten, burada yüklem devrik cümle. Niye virgül gelsin ki? Geç. Burada döndüğünün yanında ama var. Bağlaçlardan önce sonra virgül gelmez ama. Çaktırmadan masadakilere baktı. Yüklem. Beklenmeyen bir anda ayağa kalkarak konuşmaya başladı. Yüklem. Az önce ne dedik? İki tane yüklem varsa araya virgül gelecek. Çünkü bu sıralı cümleleri birbirinden ayırma görevinde kullanılacak. E, e, e. Buraya dikkat. Altı. Hocam ne var? Özel adlara getirilen iyelik, durum, bildirme ekleri, kesme işareti Bana para ver, bana para ver. Ne diyordum? Okumayacaksın. Açıklamaları okumayacaksın. Ne demiştim? Yazım yanlış soruları aynı zamanda noktalama işareti soruları oluyor. Çünkü kesme işareti aynı zamanda yazım kuralı ve noktalama işareti olarak aynı konu başlığında. Sana bunu söylemiştim cahil. Anlatabiliyor muyum acaba? Bak buraya. Nok yazım kurallarında ikinci bölümde yok. Birinci bölümde anlattım. Tahtanın sağ alt köşesinde anlattım. Van Gölü dedim. Taşıyıp taşıyamadığına bakacağım dedim. Van Gölümüz dedim. Anlattım ben sana bunu. Gel buraya. Milli Eğitim Temel Kanunu. Sana yazım kuralları konusunda dedim ki kanun adları büyük yazılır. Unuttun mu yoksa? Unuttun mu? Unutmayacağım. Tamam mı bebeğim? Gel. Serbest şiir anlayışı daha çok Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı. Dönem varsa edebiyat büyük. Ve özel ad olduğu için gelenek kesmeyle ayrılacak. Halim Paşa yalısında taşıyamadığım büyük ve özel ad olduğu için kesmeyle ayrılacak. Doğru. Boğaz Köprümüzün. Yol yaptı, köprü yaptı. Boğaz Köprüsü'nün deseydi kesme doğru. Ama köprümüzün dediğinde iyelik eki var mı var? Köprümüz, boğazımız. İyelik eki olduğunda kesme olmaz diye anlattım. Hocam anlattınız mı? Yazım kuralları birinci videoyu aç. Diyorum ki anlatırken bu yazım kuralları olarak anlatıyorum ama bu aynı zamanda kesme işareti olarak da sorulabilir dedim. Sordum. Devam. Fıçık. Peki devam ki. yedi. Hangisine noktalama işareti yanlışlık vardı? Bak şimdi. Sana dedim ki bak. Cahil. Yankılatıyorum böyle. Sana anlattım. Dört yere gelmez dedim. Bir. S S'dan sonra virgül gelmez dedim. Kızım hiç mi gelmez? Ölsün. İki. Tamlamaların arasına gelmez. Üç. Cümlede bir tane zarf fiil varsa gelmez. Dört. Hem hem bağlaçların arasına gelmez. Sordu. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört. Sordu. iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört. Sordu. iki bin yirmi iki T Y T. S S A. Hiç sormadı. Ben de bununla ilgili soru yazdım. Benimle güzel konuşursa, her dediğini yaparsa ben de onunla barışı kabul ederim. Ah, S S A'dan sonra virgül gelmez.
Aga be. Cümleye bir okuyalım mı? Bak. O kadar soru yazmışım ama yanlış yazmışım. Benimle güzelce konuşursa, her dediğimi yaparsa ben de onunla barışmayı kabul ederim. Eğer ben bunu yazarken aşk anlamında yazdıysam yanlış yazdım. Aşk da şart olmaz. Sevmiyorum dersin. İstemiyorum dersin. Bir daha gelse kabul etmem dersin. Bir gün bir metro durağında, bir metrobüs durağında denk gelirsiniz. Öyle bir bakar ki şart şurt yok abi. Konuşmazsın bile. Direkt sarılırsın, öpersin. Bitti. Ama bunu günlük hayat için yazdıysam o an hangi kafayla yazdım bilmiyorum. Gerek yok be. Üç günlük dünya. Vallahi yarına çıkmaya garantimiz yok. O yüzden aman güzelce geçinelim. Yapacak bir şey yok. Hocam ya bize kötülük yaptılarsa? Bak sana küçük bir hikaye. Bir gün dervişin biri dere kenarında oturmuş, güzel ye, ekmeğini, sandviçini bilmem yiyor işte. O ara dere kenarından bir akrep dereye düşüyor. Bizim derviş de aşağıda, yukarıdan da akrep suyun içine geliyor. Boğulacak. Boğula boğula geliyor. Köylüler var, akrep suya düştü. Sudan çıkın, akrep suya düştü, sudan çıkın falan. Bizim derviş atlıyor suya. Selde sel şey var. Dervişlik var. Kurtaracak can. Akrebi alıyor, derenin kenarına atacak. Akrep eline alıyor, akrep sokuyor. Can havli atıyor bir daha suya. Sonra bir daha alıyor, tekrar sokuyor, bir daha atıyor suya. Sonra o can havliyle eline bir daha alıyor, akrep sokuyor ama can havliyle onu kenara atıyor. Akrep oradan gidiyor. Dervişin elleri üç dört yerden akrep sokuyor. Köylüler koşuyor. İyi misin? Ne oldu falan. Diyorlar ki ya akrep seni sokuyor, niye hala kurtarmaya çalışıyorsun falan filan diyor. Diyor ki akrep, akrep sokacak. Fıtratında bu var. Değişebilir mi? Hayır. Elinle su içsen değişir mi? Hayır. Akrep akrepliğini yaptı diye ben dervişliğimden vaz mı geçeyim? Yani insanlar sana kötülük yaptı diye içindeki güzelliği bırakacak mısın? Akrep akrepliğini yapacak ki senin dervişliğin ortaya çıksın. Bunu sakın aklından çıkarma. Bir abi tavsiyesi olsun. Gel. İki nokta gelmedi. Bir defa nokta neyden sonra gelir abi? Abi az önce ne konuştum ya? Bir de anlat deseniz anlatamam ha. Hihu.
Yüklemden sonra gelecek. Ama yüklem olması da yetmiyor. Cümlenin diğer tarafında cümleyle ilgili örnek ya da cümleyle ilgili açıklama olmak zorunda. Gel. Siyasi, sosyal, ekonomik benzerlikler. Abi, yüklem yok ki. Devam. Halk edebiyatı. Yüklem yok ki. Hakkı amcam dün köyden biraz kiraz getirmişti. Tamam. Bu kirazlarla ilgili bir şey dedi mi? Sepeti içeri aldık, kirazları güzelce yıkayıp yedik. Yok. Yani kirazla ilgili bir örnekleme, bir açıklama yok. Kirazı getirdi, sepeti aldık, kirazları yıkadık, yedik. Ah, bu virgül, bu sıralı cümle. Sıralı yüklemler var burada. Ama yapacağımız kekin malzemelerini sıralayalım. Abicim yüklem var mı? Var. Bu malzemeleri sıralıyor mu? Yumurta, süt, un, şeker, biraz da çikolata. Evet. O zaman ne gelecek? İki nokta. Ve iki noktadan sonra örnekleme, sıralama varsa küçük harfle başlar. Açıklama varsa büyük başlar. Konumu anlatıyorum. ÖSYM analizimi yapıyorum. Sorumu çözüyorum. Ve bu anlattığım, yazdığım her şeylerde ders notumda var. E baba kusura bakma da sen de git sözün özünü inc- incele bir sonraki videoyu. Bu üniteye nasıl çalışmalıyım? Sonra gel sözcükte yapıya başlayalım. Bebeğimsin. Aşkımsın. Görüşürüz.